Osmaniye'de geçen yıl mahalle öneme haiz sulak alan olarak ilan edilerek koruma altına alınan Kastabala Kuş Cenneti'nde çıkan çalılık ve otluk yangını, itfaiye ve orman işletme ekiplerinin üç saatlik çalışmasıyla kontrol altına alındı. Yangın, saat yirmi otuzda Kırmıtlı köyü yakınında bulunan Kastabala Kuş Cenneti'nde başladı. Bölgeden alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar, durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangına iki itfaiye ekibi, dört arazöz, iki su tankı ve iş makineleriyle müdahale edildi. Yangın, itfaiye ve orman işletme ekiplerinin üç saatlik çalışmasıyla yangın kontrol altına alındı. Yangında yirmi beş dönümlük arazinin zarar gördüğü öğrenilirken, ekiplerin soğutma çalışmaları ise devam ediyor.
Oradaki payı da göndersen abi. Galiba. Ricam olabilir mi sizden? Orman ekipleri gidin, itfaiye demeyin. Bizim daha önceden onlar aldı.